Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Okay.
Holy Jesus.
Boom. Boom. Boom.
Nice.
Evet, herkese selamlar, ben Zroxs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yeni skin koleksiyonumuz, aynı zamanda yeni gelecek Battle Pass'teki skinler hakkında konuşacağız. Ee, sızdırıldı, hepsi ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. E, lafı uzatmayalım, videoya geçelim. Hızlı hızlı anlatacağım. Öncelikle terk edilmiş skin koleksiyonundan başlamak istiyorum. Bu Battle Pass'te olmayacak. Ee, bu mağazaya gelecek bir skin koleksiyonu. Hemen inceleyelim. Bir Vandal görüyoruz. Bir Spectre görüyoruz. Bir tane burada bıçağımız var. Klasik ve operatör, yeşil ağırlıklı, karanlık temalı, e, daha doğrusu siyah ağırlıklı, yeşil efektleri olan bir skin koleksiyonu biz, e, bizi burada karşılıyor. Sıradaki skin koleksiyonumuz ise bu gördüğünüz skin koleksiyonu. İçinde bir Vandal, bir Ghost, bir tane Stinger, bir tane de Bulldog var. Açıkçası yine e, güzel bir skin koleksiyonu olduğunu düşünüyorum. Her tarafında renkler coşturulmuş. Bu bir tane kış şeyi vardı, hani ona benzer bir e, şey olmuş yine. Bu da güzel bir skin koleksiyonu. Bu da derinlik ayarı olarak geçiyor. Fakat Türkçesinde bir iki sıkıntı olabilir, ona kusura kalmayın. Sıradaki skin koleksiyonumuz yine Battle Pass'te yer alacak ve de bıçak dahil, yani e, o en sondaki bıçak e, bu setin bıçağı olacak. Song Steel olarak geçiyor. E, skin koleksiyonunun adı. E, yine bir Marshal, bir Guardian, bir klasik, bir de bıçağımız var. Bu da yine güzel bir set açıkçası. Şu şekilde de bıçağı daha yakından görebilirsiniz. Şurada değişik bir e, çıkıntısı var. Yine güzel bir, daha doğrusu bıçak değil, bu balta e, şeyine geçiyor. E, güzel bir balta olmuş açıkçası. Sıradaki koleksiyonumuz ise ışık dalgası olarak geçiyor. Işık dalgası koleksiyonundan Frenzy'yi görüyorsunuz şu anda. Şerif'i görüyorsunuz ayrıyeten. Bir tane Odin'imiz var. Bir tane de Bucky'miz var. Ve de son olarak bir tane Phantom'umuz var. Yine güzel bir skin koleksiyonu. Özellikle de şu e, şu çok hoşuma gitti. Büyük bir ihtimalle alırım. E, bu skin'i de kullanırım. Bu şekildeydi bu skin koleksiyonumuzda. Sırada savaş biletindeki kartları görüyorsunuz. Açıkçası benim şu kart çok hoşuma gitti. Yine e, alacağım büyük bir ihtimalle bu kartı. Bu kartı da kullanırım. Kartlarımız da bu şekilde diyelim. Uğurlarımız var bu şekilde. E, bunları tek tek saymayacağım. Uğurlarımız bu şekilde. Evet, lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Yeni haritamıza dair elimizde birçok görsel var. Bunları harita gelince zaten çok ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Zaten haritadaki taktikleri vesaire de e, çekeceğim büyük bir ihtimalle. Video bu şekildeydi. Umarım videoyu sevmiş beğenmişsinizdir. İşinizde yarar bilgiler verebilmişimdir. Verebilmişsem ne mutlu bana. Videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.